Selamünaleyküm arkadaşlar.
Kısa olsun hadi.
Al, tamam. Eve gidince kapatırım işte. Eve gidince. Ablamlara gitmiştik. Ondan sonra gidiyoruz şimdi. Vallahi birkaç gün sonra seyahat bizim okulumuz. İnşallah görmez. Kapısını çalacağım. Açacağım.
Tedaviye başlayalım. Işın tedavisi.
Bekleyin bekleyin. İnşallah düşündüğüm gibi olur. Abu.
Aşağı düşersin.
Düşmem. Tamam. Allah.
Neler varmış?
Uuu.
Marketi çek.
Orada da çok var. Oraya bakacağız. Bu arada bu gezme videosu değil. İşte eve gidiyorum. Öylesine çekmek istedim. Sizlerle birlikte videolarının serisine devam edebiliriz. Bugün de bir video yayınladım. Yani oyun videosu yaptım. Bak. Bakın oradan. Ben soğuktan vallahi mutluyum. Burayı bilenler yoruma yazsın. Bilmeyenler de yorum yapmasın yani. Şurayı tanıyor musunuz? Ankara'nın bir yeri. 8 yaşındayım. Aslında 7,5 yaşındayım. Birkaç ay sonra hatta 3-2 ay sonra doğum günüm olacak. O günü de videoda paylaşacağım. Ne? İşte bir şeyler diyorum ya.
Doğum günümün videosunu da çekeceğim. Doğum günüm. Beklemede kalın. Sadece 3,5 ay, 3,5 ay arasında 2 ay kaldı. O günleri nerede göreceğiz?
Bunları da göster.
Tamam. Söyleyebilenler yorumlar söylesin. Bin kere söylemeyeceğim ama bir kere ben Ankara'da bir veren yorumlar. Brokoli. Dostum, seni görme bayağı zaman olmuştu. Brokoli. Dostum, sana görmeyene bayağı zaman olmuştu. Bu ne la? Ne diyor oğlum, ben bunu yemem. Bu gerçekten de la ya.
Bu ne?
O ne la, ben de bilmiyorum.
O karnabahar.
Bu ne?
Karnabahar.
Karnabahar.
Evet.
Ben nereden bileyim anne? O zaman neden soruyorum?
Lahanalar kaç dedi?
Oo, zambı zambı. Zambı zambı.
Gel. Sen bir şurada koyalım.
Eski videolarım ne oldu? Bunu söyleyeyim size. Şimdi ben de bilmiyorum. Ama silindi. Onu annem biliyor. Ben de biliyorum ama bazen unutuyorum. Uhu. İkinci sınıftayım. Çekiyor mu diye baktım. İkinci sınıftayım. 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 Öğretmenim yoksa buradan da selamlar.
Bu ne la? Bunu da yanıma yazın, şaka şaka. Dedim yazmayayım bunu da. Elma, domates, küçük domates. Aha. Anne, bunların bir tadına bakalım mı? Ejder.
Ne? Onu yiyorsun meyve meyve.
Bunu biliyorum. Belki tatarız. Ne? Belki de tatarız anne. Kuy. <laughs> Kopardım. Evet anne.
Bunlar kötü basa gitmiş bunlar.
Evet, bu iyi. Bu iyi. Buradakilerin bazısı iyi işte.
Gel.
Bunlar tamamen çürük ya.
Buralarda da var. Gel. Gel.
Burnum hep akıyor. Dur. Aha, alalım. Dur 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 dur. Bu ne? Bu ne la? Ne? Anne. Bayağı uzun bir video olacak. Ne alsam? Da alacak bir şey yok ki. Bir ya. Bir ya.
Kasa 2'ye bak Merve.
Bir yok.
Hakkı gelsin bir yanıma.
Anne, alacak bir şey yok ki.
Ben yapıyorum hani şey.
Bazen video kapandı mı diye bakıyorum.
Merve bir deterjan. Şunu alacağım sadece. Gel onu bırak.
Ne?
Tamam.
Ulan. Boşluk. Hadi. Bye bye.